İstanbul'da basın mensupları on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Galata Köprüsü'nde toplandı. Gazeteciler oltalarını denize bırakarak balık tutmaya çalıştı.
Hazırlıklar tamamlandı. Gazeteciler oltalarını denize bıraktı. Basın mensupları çalışan gazeteciler gününü böyle kutladı.
Bu da üçüncüsü. Hay maşallah. Vallahi ilk defa tutuyorum hayatımda. Bayağı bereketli geldi.
Hep böyle imreniyordum Galata'daki balık tutan insanlara.
Şu an pek balıkları kıskandırıyor gibi değil mi?
Şimdi onların yerindeyim ve keyifliyim.
Sırayla kendisi gelecek. Sırası gelen atıyor.
Tane.
sekiz sekiz on tane tutarız ya. Tuttuklarım martılara atacağım.
Fatih Belediyesi'nin düzenlediği etkinlik kapsamında gazeteciler Galata Köprüsü'nde bir araya geldi. Ekipler gazetecilere önce balık tutmanın tüyolarını verdi. Ardından olta ve kovalarını teslim etti.
İstanbul'un e, önemli mekanlarından Galata Köprüsü'nde e, bir etkinlik yapalım dedik. Hem bir anı olsun, hem arkadaşlarımız bir İstanbul'un güzel bir e, sabahında beraber geçirelim istedik.
Stres atan basın mensupları yakaladıkları balıkları kovalara doldurdu. Organizasyona Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan da katıldı. Başkan da oltasıyla balık tuttu.